Geceler yorganım sarmıyor beni. Kipriğim kipriğe değmiyor abim. Sağıma don vurmuş, solumda ateş. Yanıp da küllenip sönmüyor abim. Zaman nasıl geçti? Su gibi aktı. Eskilerden kimse kalmıyor abim. Solan eşsiz gülün son damla kanı. Yüreğimde sessiz geziyor abim. Kim bize yar oldu? Kim bize yaren? Dokuzdan sekiz can bizlere veren, bir karınca için dağlar deviren, sessiz ve sedasız gitti be abim. Ah ettikçe başım öne düşüyor. Yokluğuna yandığım yürek üşüyor. Yetmiyor nefesim, bağrım deşiyor. Ben bu ayrılığa yenildim be abim. Ne güzelmiş meğer bir daha görmek, sarılıp boynunda binlerce öpmek, anam deyip yüze yüzümü sürmek. İstesem de artık olmuyor abim, olmuyor. Celal Koşal.